Sıvı soğutucunun radyatörünü yatay tuttuk, dikey tuttuk, eğri tuttuk, şöyle tuttuk, böyle tuttuk diye yorumlar yaptılar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda da yine yanlış bir bilginiz üzerine olacak. İçinde sıvı soğutma geçen bir yanlış bilgi arkadaşlar. Piyasada en fazla sıvı soğutma konusu işlemiş YouTube kanallarından birisiyizdir. Bu videolarımızın içerisinde enteresan olan tabii videolar da vardı. 4090 sıvı soğutmalı fabrikasyon, kendinden sıvı soğutmalı orijinal 4090 ekran kartıyla bizim bilgisayarımızı yarıştırmıştık ve gerçekten büyük farklar atabilmiştik. Bunun dışında tabii o sıvı soğutmalı ekran kartı toplama bilgisayarlarda büyük fark atabilmişti. Dolayısıyla bizim bilgisayarlarımızın bir toplama bilgisayarla farkının ne kadar büyük olduğu zaten her daim söylediğimiz bir gerçek. Hatta çift 4090 bilen arkadaşlarımız bilirler ne kadar zor soğuduğunu. İki tane 4090 küçük bir kasanın içerisinde bir test videomuz vardı, hatırlayan olacaktır. OCCT'de 1 saat içerisinde 70 dereceleri geçmemişti hiçbir ekran kartı. Yani ikisinden hiçbir tanesi 70 küsürleri geçememişti arkadaşlar. Buralardan zaten ne kadar iyi bir soğutma sistemimiz olduğu anlaşılıyor. Zaten birçok programda dünya birinciliklerimiz, ikinciliklerimiz, üçüncülüklerimiz vesaire var. Dünya dereceleri diyebiliriz. Oyun konusunda zaten çok iyiyiz. V-Ray, Octane gibi yazılımlarda zaten ne kadar iyi sonuçlar aldığımızı birçok videoda gösterdik size. Dünyanın en iyi skorlarını alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videodaki konumuza gelelim. Sıvı soğutma videolarımızdan bazılarına arkadaşlarımız yorumlar yapmışlardı. Yorumlar artık belirli bir sayı aştıktan sonra bu konuyu işlemek istedik. Sıvı soğutucunun radyatörünü yatay tuttuk, dikey tuttuk, eğri tuttuk, şöyle tuttuk, böyle tuttuk diye yorumlar yaptılar arkadaşlar. Bilinen büyük bir yanlış olduğunu fark ettik. Biz sıvı soğutma kullanmadığımız için ne kadar bunun yanlış bilindiğini de bilmiyorduk. Yorumlardan gördüğümüz üzere gerçekten çok ciddi oranda fazla bir miktarda arkadaşımız yanlış bir bilgiyle donanmış vaziyette. Şaşırdık mı? Hayır. Neden diyeceksiniz? Zaten yanlış bilgilerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Doğru bilgilerden daha fazla yanlış bilgiler var. Yanlış bilgilerin yayılma hızı doğru bilgilerden daha fazla arkadaşlar. Neyse, gelelim konumuza. Sıvı soğutmanın radyatörünün üzerinden geçip devri daim olup tekrardan başa dönen bir sistem. Yani kapalı devre bir döngüdeyiz. Aşağıya da koysak, yukarıya da koysak, eğri de koysak, üçüncü kata da çıkarsak, -1'e de indirsek arkadaşlar tekrardan gerisin geriye geleceği için bütün kazanımlarımız geri geliyor ya da bütün kaybettiklerimizi geri alıyoruz arkadaşlar. Tekrar döngüde en başa döndüğü için malzeme, siz ne kadar aşağıya da indirseniz tekrar yukarı çıkacak. Ne kadar yukarıya da götürseniz tekrar aşağı ineceği için toplamda hiçbir kazanımınız ya da kaybınız olmayacak. Bazı arkadaşlarımız diyor ki radyatörü yukarı koyalım, aşağı koyalım, şuraya koyalım, buraya koyalım. Arkadaşlar nereye koyarsanız koyun hiçbir karınız olmaz, hiçbir zararınız da olmaz. Diyeceksiniz ki bunları neye istinaden söylüyorsunuz? Önce fizik bilgime dayanarak bunu söylüyorum. Fakat biraz şimdi teorinin dışına pratiğe de geçeceğiz zaten. Öncelikle sıvı soğutucuların yapılarını hızlıca bir hatırlayalım. Pompa yardımıyla sıvı borulardan geçiyor. Radyatörün içinden bir tur Atıp tekrar gerisin geriye başa dönüyor arkadaşlar. İçerisinde hava olmaması lazım. Kaçak olmaması lazım. Yani hiçbir şekilde, yani bir tüp gaz gibi düşünün, süper bir izolasyon olması lazım. Fabrikasyon olarak aldığınızda küçücük bir hava parçacığı bile içinde olmamalı. Son derece mükemmel bir izolasyon olması lazım ki iyi bir sıvı soğutucudan bahsediyorsak. Eğer biz bunu böyle tutuyorsak ya da şöyle tutuyorsak ya da böyle tutuyorsak ya da böyle tutuyorsak, nasıl tutarsak tutalım, hiçbir şekilde içindeki gezinen tertibatın hiçbir kazanımı olmayacak ya da hiçbir kaybı olmayacaktır. Bunlar bilinen fizik kanunları, fizik gerçekleri. Siz aşağıya daha rahat tabii ki su basabilirsiniz. Yukarıya daha zor su basabilirsiniz ama eğer oraya atıyorsanız, yani bir fıskiye gibi ya da bir hortumla gönderdiğiniz orada gidiyorsa su, eyvallah. Ama tekrardan döngü şeklindeyse hortumun yukarıdan doğru aşağı inmesiyle aşağıdan doğru yukarıya gitmesinin hiçbir farkı yok arkadaşlar. En son geldiği nokta neyse odur. Dolayısıyla kapalı devrelerde başı ve sonu aynı yerde olacağı için, yani sıvı soğutmada aynı yerden su çıkıyor, hemen yanından su geliyor. Yani aynı yerden başlıyor ve gidiyor. İçinden geçiyor zaten. Dolayısıyla hiçbir kazanımınız ya da kaybınız olmayacaktır. Bu işin teorik kısmı. Tabii ki bunu denemek de istedik sizlere sunmak için. Bir sürü deneyler yaptık arkadaşlar. Oyun deneyleri yaptık, OCC'ler yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Hepsinde sonuçlar <laughs> aynı çıktı. Gerçekten fanın şöyle durması, böyle durması, aşağıda durması, yukarıda durması, yamuk durması vesaire arasında bir gram bile fark bulamadık arkadaşlar. Bizim sıvı soğutucumuzun da iyi olduğunu size söyleyeyim öncelikle. İyi demek şöyle, iyi soğutuyor, kötü soğutuyor ayrı bir kelam. İçinde hiçbir hava parçacığı olmadığını da burada bu testlerde ispat etmiş olduk. Eğer sizin sıvı soğutucunuz var ve sıvı soğutucuyu şöyle kullanıyorsanız, böyle kullanıyorsanız, böyle kullanıyorsanız, değişik şekillerde farklı sonuçlar alıyorsanız sizin o sıvı soğutucunuz sıkıntılı arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Sıvı soğutucunuzun böyle reaksiyonlar vermesi normal değil. Ya arızalıdır, ya üretim, fabrikasyon problemdir, ya sonra zaman içinde olmuştur, her neyse. Fakat böyle bir ürün normal değil arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Çünkü doğru bir ürün içinde sıfır hava barındırmalı ve içinde hava olmadığı için de siz bunu nasıl tutarsanız tutun hiçbir hava boşluğu olmayacağı için suyun mükemmel bir şekilde devri daim etmesi lazım ve bu devri daim içerisinde de pompayla radyatörün konumlarının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Gram önemi yok, zerre önemi yok. Bundan emin olabilirsiniz. Bu arada bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sıvı soğutmanın daha iyi soğuttuğuna inanan da çok fazla bir arkadaş grubumuz var. Onlar için söyleyeceğim en iyi videolarımızdan bir tanesi sıvı soğutmalı ekran kartıyla yaptığımız test videosu. Çünkü hiçbir bahanesi yok, yok macunu iyi taktınız, yok aşağı taktınız, yukarı taktınız vesaire gibi ki hiçbir fark etmediğini söylüyorum.
İkincisi iki tane 4090 ekran kartının bir arada olduğu videomuz. Gerçekten muazzam bir havalandırma olduğunu orada görüyorsunuz. Normal hava soğutmalarıyla 70 küsür dereceleri geçmiyor OCCT altında bile. Onun dışında zaten fuarda, geçen sene düzenlediğimiz fuarda yarışma yapmıştık. Orada da 40 derecelerle, 50 derecelerle, 60 derecelerle geçmeyerek oyun oynayan 4090'lı bilgisayarımız, saatlerce oyun oynayan bilgisayarımız 40-50 derecelerle oyun oynuyordu. Bunu da gören arkadaşlarımız olmuştur. Hiçbir tanesinde 1 gram sıvı kullanmıyoruz arkadaşlar ve harika bir soğutma, harika bir havalandırma ve son derecede sessiz soğutma yapabiliyoruz. Şimdi de size yaptığımız testlerden bir tanesini ekrana getireceğim arkadaşlar. Çok fazla test yapmıştık. Fakat hiçbirisinde fark çıkmadı. Tekrar söylüyorum. Testlerden bir tanesi de 3 saat boyunca, yani birer saatlik 3 test boyunca bir seferinde borular yukarıda gelecek şekilde koyduk. Bir sefer yan koyduk. Bir sefer de borusu alta gelecek şekilde koyaraktan birer saatlik Cinebench 2024 yaptık. Niye Cinebench 2024 yaptık arkadaşlar? Çünkü Cinebench 2024 skor da veriyor. Yani herhangi bir tanesi daha hızlı çalışıyorsa bize söyleyecek. Aldığımız sonuçlar gerçekten birbirlerinin tamamen aynısı diyebileceğimiz sonuçlar. Bildiğiniz gibi testleri tekrar tekrar yaptığınız zaman zaten ufak tefek titreşimler oluyor. Komik bir şekilde yatay duran hali en düşük skoru aldı. Fakat bunun bir önemi yok. Gerçekten birbirlerine çok yakın skorlar. Şimdi istiyorsanız ekrana getiriyorum. Üçünü de 60 kat hızlandırdık arkadaşlar. 1 saat süreceği için test 60 kat hızlandığı için de yaklaşık 1 dakika içerisinde izletiyorum ben size şu an. 3 ekranda yan yana koydum arkadaşlar. Göreceğiniz gibi sol üst köşedeki ekrandaki dik duran ve borular üstte. Sağ tarafta duran yatay, sol altta duran da yine dik fakat borular altta duracak şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi üçünde de neredeyse her şey aynı arkadaşlar. Küçük farklar var. Küçük farkların olmasının sebebi de tabii testleri arka arkaya yaptık. Önce birinciyi yaptık, sonra ikinciyi yaptık, sonra üçüncüyü yaptık. Biraz arada durduk. Fakat biraz durmamıza rağmen tabii ki sıfır haline gelmiyor hemen. Zaten dakikalarını, saatlerini de görebilirsiniz testlerin. Arka arkaya yapılmış 3 tane test. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Testlerin sonuçlarında zerre fark etmedi arkadaşlar. Yani aldığımız sonuçlar arasındaki farklar binde 5 kadar az arkadaşlar. En hızlısıyla en yavaş arasında. Yani fark yok diyebiliriz arkadaşlar ki yok zaten. Yaptığımız diğer hiçbir testte de gram fark bulamadık arkadaşlar. Bizim sıvı soğutucumuz olması gereken gibi olduğu için hiçbir şekilde, hiçbir pozisyonda, hiçbir duruşta, hiçbir şekilde şöyle tuttunuz, yamuk tuttunuz, düz tuttunuz falan hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Etmemesi de lazım zaten. Sizinki fark ediyorsa mutlaka sorunlu bir ürününüz var arkadaşlar. Bunu iddia edebilirim. Yani fabrikasyon sorunlu olabilir. Hepsi öyle üretiliyor olabilir. Yani şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum kelime olarak ama dandik ürün gibi bir şey de <laughs> söyleyebilirim. Yani sizin eğer sıvı soğutucunuz pozisyonla eğer verimini kaybediyorsa sizin ürününüz sıkıntılı. Şimdi gelelim başka bir konuya. Sıvı soğutucunun radyatörü sıcak arkadaşlar. Bir hava üflemesi yapılıyor ve o üflemeyle sıcak bir hava bir taraftan bir tarafa doğru gidiyor. Tabii fanların yönünü değiştirebiliyorsunuz. Hatta Bu tarafa bu tarafa da takabiliyorsunuz. Dolayısıyla kasanın önüne de takabilirsiniz, üste de takabilirsiniz, arkasına, yani nereye takarsanız takın. Yapmanız gereken tek şey şu arkadaşlar ve tek önemli şey o. Bu havanın, içinden geçen havanın kasanın dışına doğru çıkması lazım. Öne koyuyorsanız önünüze doğru, üste koyuyorsanız yukarıya doğru, arkaya koyuyorsanız arkaya doğru, her neyse kasadan dışarı çıkacak arkadaşlar. Burası çok kritik. Neden? Çünkü siz sıcak havadan kurtulmak istiyorsunuz ve kurtulmalısınız zaten. Onun için zaten sıvı soğutma aldıysanız almışsınızdır. Sıvı soğutucuda aldığınız havayı eğer içeriye doğru sokarsanız, yani dışarıdan soğuk hava alıp, tamam daha iyi soğutursunuz bu arada işlemcinizi, onu da söyleyeyim. Çünkü gelen havanın soğukluğu daha iyi. Dolayısıyla daha verimli olur. Bir derece belki daha iyi soğutursunuz. Ama bu sefer içeriği hamam gibi ısıtırsınız arkadaşlar. RAM'leriniz çok ısınır, ekran kartınız çok ısınır, her şey, MOSFET'ler vesaire. Toplamda çok kötü bir bilgisayarınız olur. Bunun yerine içerideki havayı, neyse artık ısısı, sıcaklığı, o havayı kullanarak içeriden dışarıya doğru. Dediğim gibi öne takıyorsanız önünüze doğru, yukarı takıyorsanız yukarı doğru, önemli değil. Kasadan dışarı. Yani yönü, şekli falan çok önemli değil arkadaşlar. Yani tabii ki aralarında ufak tefek farklar olacaktır. O ondan biraz daha iyidir vesaire. Ama en önemli şey dışarı çıkması. İçeriye kesinlikle almamalısınız. Bunu da çok duyuyorum. Yapan arkadaşlarımız oluyor. Hatta gözümle de gördüm birkaç tane. Bu da çok önemli ve çok büyük bir hata arkadaşlar. Buna da çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sıvı soğutmaya her ne kadar karşıysak da belirli hallerde artılarının da olduğunu söylüyoruz. Özellikle ekran kartlarında sıvı soğutmaların faydası işlemciye göre çok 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 daha iyi. Çünkü işlemciler en kral işlemci 200 watt 300 watt harcarken ekran kartları 500 wattlara kadar dayandı. Overclock yapanlar 600'leri zorluyor. Dolayısıyla aralarında çok büyük bir fark var. Hatta sistem bazında da konuşursak birden fazla ekran kartlı bilgisayarlarımız da var. 2 ekran kartlı, 3 ekran kartlı gibi. Toplamda ekran kartları çok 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 daha kritik arkadaşlar. Bir oyun bilgisayarında, hepiniz için söylüyorum, aşağı yukarı dünyadaki bütün oyun bilgisayarlarında ekran kartlarının toplam ısınması işlemcilerden çok daha fazla. Siz niye işlemciye odaklı hep düşünüyorsunuz bilmiyorum ama oyun bilgisayarlarında asıl önemli parça, daha önemli parça ekran kartı arkadaşlar. Ekran kartlarını iyi soğutamıyorsanız zaten bittiniz. İşlemci isterseniz -5 dereceye getirin. Ekran kartı tarafında çuvallıyorsunuz arkadaşlar. Bizim bilgisayarlarımızda en önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi toplam havalandırma, toplam soğuma. Herhangi bir tanesi iyi soğudu, öteki kötü soğudu, ne olacak? Yine sıkıntı. Tamamını iyi ve verimli soğutmanız lazım. RAM'lerin orası da soğuyacak, SSD'ler de soğuyacak, MOSFET'ler de soğuyacak. Her taraf serin kalacak arkadaşlar. Bunlarla ilgili çok fazla videomuz var. Çok fazla deneyler yaptık arkadaşlar. 10 derecelerin üzerinde gerçekten büyük farklar atıyoruz. İyi toplama bilgisayarları bile. Bu konuları işlemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu videoyu da sonlandırmak istiyorum. Anlamadığınız bir şey varsa mutlaka yorum yapın. Yorumlar bizim için çok değerli. Bu videoyu da sizin yorumlarınız için çektik zaten. Videolarımıza yaptığınız her türlü yorum bizim için çok değerli arkadaşlar. Çünkü hep söylüyorum, ilham kaynağı oluyorsunuz. Yeni videolar çekmem için konu başlıkları açıyorsunuz vesaire. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.